Kahve ile tanışma ve kahvehane kültürü on yedinci yüzyılın ortalarında Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları genişlerken yeni topraklar ve kültürlerle tanışılıyordu. Bu tanışmalardan biri de kahveyle oldu. Efsaneye göre bir Etiyopyalı keşiş keçilerinin kahve çekirdeklerini yedikten sonra olağanüstü enerji kazandığını fark etmişti. Bu çekirdeklerden içecek hazırlamıştı. Bu içecek kısa sürede Arap Yarımadası'na, oradan da İstanbul'a ulaştı. İlk başlarda kahve, şifa niyetiyle tüketilen bir içecekti. Ancak kısa sürede lezzeti ve uyarıcı etkisiyle tüm toplumu etkisi altına aldı. Kahvehaneler sadece içecek tüketilen mekanlar olmaktan çıkarak insanların bir araya gelip sohbet ettiği, haberleri takip ettiği, fikir alışverişinde bulunduğu önemli sosyal merkezler haline geldi. Kahvehane kültürü Osmanlı toplumunda o kadar yaygınlaştı ki dönemin önemli şairleri, yazarları, hatta devlet adamları burada bir araya geldi. Kahvehane sohbetlerinde siyasetten edebiyata, felsefeden gündelik hayata kadar birçok konu tartışıldı. Bu sayede kahvehaneler, fikirlerin serbestçe dolaştığı ve yeni düşüncelerin ortaya çıktığı önemli platformlar oldu. Kahvehanelerin bu kadar popüler olmasının nedenlerinden biri de Osmanlı'da kahve içmenin sadece bir içecek tüketmekten ibaret olmamasıydı. Kahvehaneler aynı zamanda birer sanat ve kültür merkezleriydi. Kahvehanelerde hikaye anlatıcıları, şairler, müzisyenler halka gösteri sunarlardı. Bu sayede insanlar hem keyifli vakit geçirir hem de kültürel olarak zenginleşirlerdi.